Çok şükür. İsmini öğrenmişsin, yoksa eminim peşinden deliler gibi koşup dururdun. Nasıl oldu bu? Senin gibi statü bilinci olan, seçkin, mağrur bir adam. Ve ona bak. Bunu sindirmek zor.
Niyeymiş?
Ne demek niye? Bir ona bak, bir kendine. O basit bir otobüs hostesi ve bu resmen inanılmaz bir şey.
Evet, bunu ben de anlamıyorum. Böyle bir şey nasıl ve ne zaman oldu hiç fark etmedim.
Sultan, aşk böyle gelir zaten, hiçbir şey anlamazsın. Bir saniyede oluverir, farkına varmazsın. Belki de böyle hissediyorsun çünkü o basit bir kız. Ve sen belki de ilk kez aşık oluyorsun. En önemlisi de ilk defa bir kız seni azarladı. Sanırım onun sadeliğinden etkilendin. Ve bu yüzden peşinden koşup duruyorsun. Onun gibi kızların senin gibi erkekleri tavlamak için bir sürü taktiği vardır. Bazen gülüşleri, bazen gözyaşları. Yakınlaşıp uzaklaşmaları. Senin gibilerde işe yarar bunlar. Böyle kızlara karşı çok dikkatli ol. Yoksa canın fena halde yanabilir.
Saçmalamayı kes. O hiç de öyle bir kız değil.
Ne o, kızdın mı yoksa? Bana kalırsa sen gerçekten aşık olmuşsun.
Bilmiyorum dostum. İnan ki sanki biri bana büyü yapmış gibi hissediyorum. Onu gördüğümden beri kalbim ve aklım başka hiçbir şey düşünemiyor. Yüzü bir türlü gözlerimin önünden gitmiyor. Sıradan bir kız bugün orada durmuş beni aşağılarken tek yaptığım ona sessizce bakmaktı. Tek kelime bile edemedim. Bana ne olduğunu hiç anlamıyorum.
Ne yapacaksın? Evlenme mi teklif edeceksin?
Bilmiyorum. Tek bildiğim onunla olmak istediğim. Onu görmeden rahat edemiyorum. Onunla evlenebilecek miyim hiç bilmiyorum. Ama tek istediğim hayatımda olması.
Sultan, bu alışık olduğun bir durum değil. Ulaşamayacağın şeye ilgi duyma takıntısı. Reddedilmeye alışık değilsin. Bu yüzden ondan etkileniyorsun. Ama o kız seni uyarmış. Peşinden gidersen seni polise şikayet edecektir.
Nereye şikayet eder dedin?
Polise dostum.
<laughs> O masum bir kız.
<laughs> Bir kez olsun ciddi olamaz mısın?
Ben ciddiyim. Belki de hayatımda ilk kez bu kadar ciddiyim diyebilirim.
Alo?
Ben Sultan Durani.
Sultan Durani de kim?
Bakıyorum beni hemen unutmuşsun. Seninle otobüs durağında karşılaştık, unuttun mu?
Sen. Peki telefon numaramı nereden buldun?
Benim için birinin telefon numarasını bulmak hiç zor değildir. Bana konuşma fırsatı vermedin. Seni hemen aramak ve sabırsızlıkla cevabını beklediğimi sana söylemek istedim.
Benden hangi cevabı beklediğini öğrenebilir miyim?
Sana bir iş teklif etmiştim. Bak lütfen beni yanlış anlama, amacım sana zarar vermek değil. Sadece sana yardım etmek istiyorum, hepsi bu. Bence senin gibi bir kızın hak ettiği böyle sıradan bir iş değil.
Kapa çeneni. Eğer bir tek kelime daha edersen...
Beni yönetime mi şikayet edersin? Peki ya yönetim seni kovarsa o zaman ne yapacaksın söyler misin?
Bak, ne istiyorsan onu yap. Yeter ki benim peşimi bırak.
Bırakamam.
Allah aşkına benden ne istiyorsun?
Seni tanımak istiyorum. Ve benim yanımda olmanı. Hayat arkadaşın olmak istiyorum.
Kes artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.